Selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte <laughs> gülme lan. <laughs> Bugün sizinle birlikte Oda 31 şaka şaka. We Are We Here adlı oyundayız.
Ya. Ya.
Bu ne hocam?
Başlat.
Kim, ben mi?
Lan ready ver hadi ya.
Ay, sesini kapatmalıyım. Ya da Discord'dan çıkalım.
Ha onu.
Oyun içinde yapalım.
Hayır hayır hayır. Burada kapatırız sesi. Sesi böyle kapatırız. Sen şey yapma.
Tamam. Aa, ben müziği de unuttum. Dur, müziği de kısayım.
Müzik. Müzik.
Yüksük.
Yüksük. Ya şu aleti sokacağım.
Evet, gördüğünüz gibi terbiyesiz herif. Biz burada haber yapıyoruz.
Yas yas yas. Play.
Ne oluyor lan?
Skip dedim.
Yok, bence izleyelim.
Hayır. Tamam ben mikrofonu kapattım.
Ağla. Tamam. Evet. Kar diz boyu. Soğuk kıçımızı donduruyor. 4 kişiyiz. Kaybolduğumuzdan beri 27 gün geçti. Hala bir şey bulamadık. Ve sadece 2 kişi kaldık. Yardım fişeğini atınca bir kale gördük. Bu bizim için bir umuttu. 2 kişi acaba buradan yaşayabilir mi?
Ya sus amına.
<laughs>
O ne lan öyle?
Kapatsın.
Oğlum bu ne lan? Bak baksana lan.
Vay anasını. Aha, biri dövdü bizi.
Bu ne? Ne yapıyoruz? El ele verdim ele. Ne diyeyim?
<laughs> Geldi bele.
O aleti götünüze sokayım o aleti. Sesi geliyor mu sana fazla?
Yani normal.
Anam çıldıracağım ha. Altta skip var.
Heh. What the Neredeyim ben şimdi? Kaan, masa var ya.
Götüne girsin.
Bene girsin. Masayı gördün değil mi?
Bir saniye dur ya. Var.
Evet Kaan, bak şimdi bir dakika, ben şu telsiz alayım. Masada bir tane telsiz aldıktan sonra şey var. Disk var, gördün mü? Oraya git bir. Gözlerin olduğu yere. Kankam bana şeyleri söyleyeceksin. Kırmızı ve yeşili. Mor yapmaya çalışacağız. Tamam mı?
T.
Şimdi T var, tamam.
Ortasında çizgi olan yuvarlak.
Ortasında çizgi olan yuvarlak.
Ya çarpı çizgi ortada var ya.
Tamam.
Aa dur lan, yapmışım ben zaten.
Yapmış mısın?
Ha yaptım. İkinci odaya geldim. Güzel. Şimdi ikinci odadayım kanka.
Aferin.
Şimdi önüm...
Ben de geliyorum. Huhu.
Güzel. Şimdi oda değiştirdim. Etrafımda 3 tane, bak şöyle söyleyeyim. Kafasında insan kuru kafası olan bir leylek var.
Bir saniye onu bulayım.
Bu yani bir resim. Anam ne oldu lan?
Leylek olduğuna emin misin?
Leylek. Evet. Bu bir leylek.
Tamam.
Ve burada Semboller var.
onu söylüyorum. Tamam söylüyorum.
Heh, söyle bakayım.
Kadeh var. Böyle kadeh gibi böyle.
Şu olması lazım o zaman. Bir deniyorum bakayım.
Bardak gibi, yukarısı kazan gibi.
Tamam anladım.
Kadehe benziyor.
Tamam, bu olması lazım.
Sonra bağdaş kuran bir insana benzeyen bir şey var böyle oturmuş yapar gibi.
Dur bakıyorum. Bağdaş kuran bir insan. Bağdaş kuran bir...
Kafasında artı var böyle, artı kafasının içinde artı var.
Heh, tamam buldum onu.
Bir de kaplumbağa var.
Dur bekle, deniyorum bunu.
Mızrağı oturtulmuş gibi böyle.
Kaplumbağa. Bir de at, ne yaptım lan ben onu? Birader. Dur şunu alıyorum ve kaplumbağa tam gördüm onu da.
Bas onu da.
Bekle, koyuyorum yerine. Şu olması gerekli ki. Koydum. Evet.
Tamam yaptın onu da.
Mükemmel. Pataküte gidiyoruz. Şimdi kral.
Dur kanka.
Odam iki katlı.
Bakayım.
Bir alt katımda su var, kapı var ve kapının üstünde yeşil yazıyor.
Oğlum benim geldiğim yer niye? Kanka 10 katlı benim geldiğim. Heh su. Tamam.
Su var. Yeşil yazıyor ve su yükseliyor mu lan? Ananı satayım, su yükseliyor.
Yanlış yaptıkça mı?
Hayır, direkt yükseliyor şu an. Hiçbir şey yok kankam. Yani odanın içinde hiçbir şey, etkileşime geçebileceğim hiçbir şey yok. Sadece gördüğüm şey bir yeşil yazısı.
Yeşil mi?
Turun bak. Dur, suyun içine girebiliyor muyum? Girmeyi denemeyeyim.
Ha, renklerin karışımı olabilir.
Turuncu yeşil. Ama kanka benim etkileşime gideceğim bir şey yok işte.
Bak yaptım.
Ha güzel. Güzel güzel, sağ ol. Huh.
Ben de çünkü mavi, kırmızı, sarı vana vardı. Vanayı açıp kapatıyordum.
Kapıyı açtım.
Yeşil görmeyince yani dedim renk karışımı herhalde.
Şimdi ha.
Bekle, yukarı çıkmam lazım. Benim biraz...
Önümde bir şey var.
<laughs> Çok açıklayıcısın.
Bir şey gitti az önce. Hayır, ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey sürüklendi gitti. Hocam bak küfür edeceğim. Biri var burada.
Aa dur haritaya bakayım.
Haritaya bak. Aynen aynen. Buldum. Ben o haritadaki zindandayım.
Evet evet bekle. Aynen aynen ya da.
Şimdi bu zindandayım.
Tamam evet şimdi
Bak bekle. Önümde kapalı yeşil bir kapı var.
Tamam arkada kırmızı bir şey olması lazım.
Direkt bak. Burada değil. Nerede var? Kırmızı bir şey de.
Arkanda kırmızı bir çarpı gözüküyor bende. Burada bir çarpı var diyor.
Şu an yok kankam. Burada bir şey yok. Soldaki yol.
Aynen git oradan.
Tamam. Soldan devam ettim. Döndüm. Aşağı. Aha dur. Mavi.
Hayır, duvarda diyorum hani bir şey mi var? Oraya basma sembol mü lazım?
Hiçbir şey lazım değil yani.
İkinci soldaki odaya gir.
Bak.
Orada beyaz bir şey varmış.
Şöyle bir şey yaptım. Sağdan gittim. Hemen sola döndüm. Aşağı gittim. Lever vardı. Lever'ı indirdim.
Şu an indirdin mi?
İndirdim. Mavi lever.
Aç tekrar.
Tekrar mı açayım?
Aynen bir aç bakayım.
Bekle. Açıyorum. Açtım. Burada bir kitap var.
Kapat tekrar be.
Benim bir tahminim var. Orada sanırsam. Az önceki mavi kapı var ya, sanırsam onu açtım. Şimdi çıktım.
Evet işte onu yapıyorsun.
Düz gittim. Solumda beyaz bir kapı.
O beyaz kapı hiçbir önemi yok onun.
Tamam çünkü gidemiyorum zaten.
Tamam mı? Sağdan dönüyorsun.
Heh, evet sağdan.
Sağdan devam et. Mavi orada normalde mavi kapılı yer vardı. Onu diğer tarafa aldın. Şimdi
Sağa gittim. Heh, önümde mavi kapı.
sağdan devam ettin ya. Aynen. Mavi kapının oradan geçtin.
Sağımda yeşil levye var.
Aynen onu aç kapa hemen veya aç hemen.
Açtım. Ya indirdim.
Tamam şimdi geri dön.
Tamamdır.
Dön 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 dön. O maviyi tekrar açacaksın tamam mı?
Hı hı.
Mavi açıp geri gideceksin. Yeşil kapıyı açtın şu an yani anladın mı?
Şu an yeşili açtım. Tabii mavi neredeydi? Burada değildi. Buranın sağında. Ha şuradandı. Şamdan kafalı köpeğin sağına doğru gittik mi? Heh.
Aynen oraya gir.
Senin ben nefesini
Ne oldu?
esnemene tüküreyim. Ulan korktum diyorum burada biri var. Diyorum ki burada biri dolaşıyor. Adamı görmedim. İki kere gördüm. Bir nefes aldı.
Geri gittin mi?
Gittim gittim.
Mavi kapıyı geçtin mi?
Mavi kapıyı görmedim şu an. Şu an gidiyorum ama... Heh, yeşil kapıyı buldum.
Gir oradan.
Açılmış. Evet.
Açılmış gir. Kırmızıyı aç.
Kırmızıyı açıyorum. Tamamdır. Önümde dümdüz geri gidiyor.
Geri dümdüz git. Dur lan.
Emin misin?
Dur bir saniye.
Tamam. Geri tekrar maviye gideceksin. Mavi açacaksın.
Ebesin.
Abi beynimi yaktım şu an var ya, bana teşekkür etmen gerekiyor.
Maviyi açarsam bu önümdeki kapı kapanır.
Önündeki kapı neresi amına koyayım?
Yani benim buraya gelirken ki kapılardan biri mavi.
Aşkım tamam, mavi sen kapa.
Peki.
Tekrar aynı mavinin olduğu tarafa doğru gideceksin. Yeşili kapat açtığın yer var ya.
Hı hı.
Yine oraya doğru gideceksin. Sana şimdi çıkışı açtım ben.
Bir dakika, maviye geldim. Maviyi indirdim. Şimdi
Tamam, şimdi maviye doğru dümdüz devam et. Geri sakın gitme.
maviye doğru dümdüz devam et.
Ya hani beyaz kapının oradan geçtin ya.
Beyaz kapı. Tamam bir dakika. Beyaz kapı solumda.
Beyaz kapının oradan sağa dön dedim.
Ha tamam.
Devam et. Diğer mavi kapıyı açmış.
Sesin gitti.
Diğer mavi kapıyı açtın ya.
Dur şimdi bir dakika. Ha açtım. Devam ediyorum.
Açtın mı maviyi?
Evet. Önümde.
Çıktın odadan.
Evet.
Beyazın oradan sağa dön dedim.
Bir dakika lan. Ben yanlış yere geldim. Önümde şu an yeşil kapı var. Açayım mı onu?
Yeşil kapı mı var?
Evet, şu an yeşil levyenin oradayım.
Tamam, aç onu.
Tamam, yeşili açıyorum.
Oradan devam et. Yeşilin oradan.
Tamamdır.
Solda hemen çıkışın var.
Solda çıkış dedin. Tamam, kırmızı inmiş. Heh, tamamdır. Checkpoint.
Hah, oh.
Mükemmel. Aleti çalıştırdım. Şimdi dediğim gibi soldan dördüncüsünü yapmadan önce kolu çevirmeyi unuttum. Hay kolu götüne sokayım oyun. Şimdi 1, 2, 3, 4 bu piyonu al. 2 adım ileri. Aynı piyonun karşısındaki şeyi al. 2 adım ileri. Fili al.
Sonra fili al. Çapraz.
Çapraz piyonla aynı hizaya getir.
Atın önündekini bir önüne al.
Atının önündekini bir adım mı?
Aynen aynen.
Bir adım. Sonra
Bekle. Şimdi siyah beyaz karşı karşıya geldi. Fil 3 çapraz ileri. Piyon bir adım. Kral var ya, kral.
he.
Kral tacını 2 adım. Yani beyaz piyonun sağ altında olacak tam olarak.
Kral tacının
Kral tacını alacaksın.
he.
2 adım ileri sağ çapraza, pardon. Sağ çapraza. Yani beyaz piyonunun tam altında olacak.
Beyaz piyonun. Ha anladım.
Tam sağ çaprazında olacak.
Şurayı diyorsun. Tamam.
Sonra atı bekle ama yine bitti film ya. Sen anlayana kadar o yıllar geçiyor ama.
Kankam kral diyorsun. Kral değil ki o, vezir ama.
Ya tamam, kral tacı diyorum amına koyayım ya.
İkisini de tacı var. Neyse devam edelim.
Bak sonra atı o aldığın siyah piyon var ya, onun
Evet.
Sana doğru dönersek, siyaha doğru dönersek solunu alacaksın. Hemen solunda olacak.
Bekle. Tamam bekle, koyuyorum. Koydum.
Sonra kral tacını işte dediğin gibi vezir amına koyayım vezirini.
Hı hı.
Bekle.
Öndeki piyonu mu yiyeyim?
Aynen siyah ye.
Tamam yedim. Tamamdır, şahmat oldu sanırsam. Kapı açıldı mı? Açıldı.
Allah'ım ya.
Kapıyı aç, götüm dondu. Kapıyı aç. Ha bu kapı değil pardon, diğer kapı. <laughs>
Kafayı yedim burada var ya makine sesine kafayı yiyeceğim ama.
Oy götüm dondu. Ananı satayım. Kanka.
Hı.
Kitap gitti. <laughs>
O mu?
Evet. Bak şimdi. Kitapta şu var. Gül var.
Hocam. Ha tamam.
Ondan sonra ters şekilde bir U, kafası T, bir de iki tane küçük bir ayak gibi bir şey var.
Öldün mü?
Evet, bekle.
Amına koyayım bir şey yapacağız.
Nasıl ya? Nasıl ya? Abi doğru yer orası. Kuzey işte. Yanlış basmadım. En sol kuzey 1 2 1 2 1 2. Sol mu sağ mı? Sağa gittim, sola gitmedim. Tamam. Sonra da öne bitti ama. Bu ne hocam?
Kitap kaybolmadı bende.
Şimdi kanka.
Oh be artık şu kapı açıldı. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Önümde kıyafetler, yani arkamda kıyafetler var. Şimdi. Bina, kral, halk, kral katili ve şey. Tamam prenses. Kraliçe mi artık her ne boksa. Şimdi kankam. Hazır mısın?
Hocam bina.
Tamam. İlk bina mı?
Aynen bina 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 bina.
Bir dakika şimdi bina dur. Bina buydu ha.
Getir binayı. Getir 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 getir. Getir. Gel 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 gel. Bir daha. Tamam.
Tamam.
Halk, insanlar.
Halk geliyor.
Gelsin abi onlar da. Oynata bas.
Tamam. Tamam, sahne 2'ye geçtik.
There once was a castle filled with
Tamam söyleyeceğim, bekle.
2 saatlik video olmuş.
Kral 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 kral.
Birini çekiyor muyum?
Kral kral.
Tamam, kralı getiriyorum.
<clears throat> Sen zaten birini çekiyor muyum derken diğerleri zaten gitti tekrardan.
Tamam. Kralı daha getireyim mi?
Getir bakayım bir daha. Olmuyor. Tamam prenses.
Tamam.
Prenses diyorum ya, kraliçe. Getir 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 getir. Getir. Tamam bina.
Bina bu.
Getir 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 getir. Başlat.
Tamam.
And there lived a king with his wife.
Tamam söyleyeceğim ben sana. Berk kral.
Kral. Bir dakika, kral buydu.
Getir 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 getir. Tamam bina.
Bina.
Getir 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 getir. Tamam prenses.
Getirdim.
Getir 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 getir. Halk.
Bir dakika, tamam. Ne oluyor lan?
Getir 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 getir. Tamam başlat.
Tamam.
All were happy and all was good.
Tamam ben sana söyleyeceğim.
Tamamdır. Ben hazırdayım.
Kanka kral kalsın. Diğer her şeyi geri götür.
Tamam.
Hızlı.
Bir dakika, kapı.
Az vaktimiz kaldı.
Kapı. Gitti mi? Ben görmüyorum şu an.
Aynen aynen, hadi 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 hadi.
Tamam, kraliçe.
Ben sana söyleyeyim zaten.
Sonra halk mıydı?
Halk.
Tamam. Tamam, bu gitti.
Kırmızı ışığı aç.
Tamam. Halk.
Halkı tekrar geri götür. Halkı tekrar geri götür.
Dur. Tamam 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 tamam.
Götür götür götür.
Yok, bir an durdu çünkü.
Tamam bas.
Tamam, kırmızı ışık. Basıyorum.
Has siktir.
Olmadı. Katili mi getireceğim?
Katili getir bakayım bir de bir.
Tamam, bekle hemen.
Normal katil yoktu ama getir sen. Getir getir getir. Tamam bas.
Tamam. Olmadı.
Hocam katil bekle bekle.
Katili götürdüm.
Tekrar bakıyorum.
Bak hemen. Kral orada değil mi? Tamam, şey burada, şey burada, burada.
Kanka kral hariç hepsini getirmen lazım.
Kral hariç. Tamam o zaman.
Kralı geri getir.
Tamam. Şimdi başlıyorum. Binadan başla. Tamam. Prensesi getir.
Katili getir.
Çok yakınımda canavar ya.
Tamam. Hızlı olmaya çalışıyorum.
Getir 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 getir.
Son halkı getirdim.
Getir getir. Hayır hayır, katil devam devam, katil devam.
Tamam. Devam.
Bas. Bir daha.
Tamam. Basıyorum.
Binaya bir daha bas. Binaya bir daha bas. Bina bina. Tamam. Şimdi halk.
Halk. Tamam.
Halk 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 halk.
Geldi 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 geldi.
Sahneyi oynat.
Oldu.
Ananı satayım, tam karşımda şu anda. Söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Kanka kral kırmızı ışık zaten açık. Kralı getir.
Getiriyorum.
Getir getir. Getir. Bir daha. Tamam, şeye bas.
Oh. Bu ne? Ananı avradım. Kanka önümde bir kapı var.
Tamam, geç oraya.
Aa, basınç plakası var. Basacağım ve çıkacağım diyor. Ama aga. Şöyle söyleyeyim.
Ah lan.
Ya sen ya ben.
Ben.
Ha, bok sen. Ne? He, bok sen.
O zaman siktir git hadi hadi ben.
Bana ne?
Tamam ya, sen git hadi.
Telsizi koymaya denesene hemen.
Allah'a emanet.
Dur lan. Gel lan. Baga sokacağız. Çık üstünden. Ananı satayım, beni dışarı attı.
Allah'a emanet hocam.
Fuck.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Biz niye girdik çıktık anlamadım ki. 1 saat 57 dakika.
Evet. <clears throat> Bu da bitti.
Evet, bu bölümlük, bu oyunluk bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like vermeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.